Sermet. Ya bak ben sana bir örnek vereyim. Bizim kız on sekiz yaşına girdiğinde aldı manitasını. Çok özür diliyorum, manita da çirkin oldu. Aldı erkek arkadaşını, flörtünü. Getirdi, babacım anneciğim bu benim erkek arkadaşım dedi. Mertcan dedi, bizimle tanıştırdı. Biz de böyle onunla oturduk, iki kadeh bir şeyler içtik, sohbet ettik. Ondan sonra dedi ki bize, anneciğim babacığım bizi dedi evde yalnız bırakır mısınız dedi. Biz de hay hay kızım dedim.
Hay hay.
Hay hay kızım dedim ben.
Hay hay.
Hay hay kızım dedim.
Hay hay.
Ben söylüyorum hanım ya. Tamam hay hay. Hay hay kızım dedim. Ondan sonra biz Selma ile benim biraderlere gittik.
Ay inanır mısınız o gece sabaha kadar uyuyamadık.
E tabii uyuyamazsın Selma'cığım. Elin adamı ne olur ne olmaz ya.
Ay yok ondan değil tatlım. Duygulandık, kızımızın sevgilisi olmuş da onunla gelmiş de gezmiş de tozmuş da yatmış da.
Gurur duydum çocuğumla, gurur.
Gurur.
Efendim şimdi öyle diyorsunuz da ne bileyim o yaştaki bir çocuk için doğru mu bilemedim ben.
Olur mu Sermet? Ne yapsaydı yani? Gizli gizli kafelerde, sinemalarda mı yiyişseydi el alemin çocuklarıyla?
Hmm. Alo anne ben Merve'lerdeyim merak etme mi deseydi yani?
Alo babacığım ben Cansular'dayım, beni merak etme biz ders çalışıyoruz filan deyip orada burada mı kalsaydı?
Bizim kız da ballarda çok kalıyor buralarda. Nerede bizim kız bu akşam?
Yine bağlarda.
Sanmıyorum.
Sanmıyorsun, telefonunu ver ya. Nasıl sanmıyorsun ya?
Telefon. Telefon.
Telefon, bir telefonunuz var mı efendim? Bir arayacaktım.
Vallahi ben de kuliste bıraktım.
Ben de poliste bıraktım.
Dur tatlım ben sana bir telefon getireyim.
İşte benim hanım da mesela yürürken filan dikkat ediyorsun değil mi?
Ne efendim?
Hareketlere çok işvelidir, acayiptir. Getirdin mi?
Çok teşekkür ederim. Arıyorum.